Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. O zaman video başlıyoruz. O kadar video izliyorsunuz ki biz de dedik ya bunları bekletmeye tekrar video çekek dedik. O zaman biz de 3 gün geçti. Yine de çekiyoruz ama biz genellikle geçtiğimizi telafi etmek için erkenden başlayacağız. Sizin için
100.000 para kazandık.
<laughs> sizin için erken video çekiyoruz ve 1000 o kazandık. O zaman biz artık uzatmadan oyuna başlayalım. Ay.
2 2 2.
3 Ya rastgele mi?
Rastgele olsun. Balık.
Böyle biz seçene kadar oyun başlıyor zaten.
Hep. Abi bütün şey ya seksek geliyor.
Oo, aynı şey mi geldi? Yok. Aynı şey gelmemiş. Yok, hiç öyle.
Süpermarket.
Hocam ben bunları almak istiyorum. Al burada.
Allah!
<laughs> Hayır.
Şeker. Ha?
<laughs> O nasıl 11 oldunuz siz?
Allah.
Daha ne olan? Ne oluyor hocam? 15 oldular. Ben hiçbir şey anlamadım. Allah Allah Allah. Hep bütün her şey zaten ben ayakta tutuyorum bütün takımı. Oh. Oh kardeşim. O şeker benim. Odayı da aldım. İşte hayır, yemek önünde. Yes yes ama ya çok az aldım. Neden böyle oldu? Ya nasıl? Nasıl böyle? Ya bir şey de ya sen de.
Ne? Aa!
<laughs> Kafama göre bir şey çizdim ya.
Böyle bir
Abi. Ya. Bak bak bak. Pardon abi. <laughs> Kafam vurma.
Yekli balon alıyor.
Ay pardon. Pardon ya.
Abi.
Ya ben sıfır nasılım? Bak. Ya Ersin Yasin'in kafasına vurur. Ya sen
Allah.
Aa! Allah. Ay pardon ya. Oy. Ya sen gelsin.
Merhaba.
Sen kimsin oğlum?
Merhaba.
Hocam böyle olmaz ki ya. Herkes birbirine sataşıyor.
Abi sen de bana.
Hoppa. Hop. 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 Hop.
Allah. Ya önümde neden? Ya sen kimsin he? Sen kime şekil yapıyorsun he? Kime şekil yapıyor he? Eyvah! Aa! Kafamı vuruyor hocam. <laughs> Sen kimsin oğlum? Ben şunun bir kafasına... Aa bu ne? Ya ben ne yap? Oy!
Ben de bak.
Zorlu mücadele. Bu hala sıfırda kalmış. Ya sen nasıl bir alıyor?
Bu.
O boraları saçtı.
Ben de birisiyiz bu. Allah!
Vela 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 hula hula.
Kaç ortada kaç kaç.
Hocam.
Allah!
Git. Ya ben nasıl zombi oldum?
Yerden zombi.
Hocam bu.
Yerden zombi doğuyor.
Ha.
Unuttun mu? Su atarsa açıyor.
Ya of ya deden yerden doğuyor. Ya kime diyor? Ya Yasin. Bir şey söyleyeceğim. Neden böyle yapıyor? Ya ben de seni içeceğim he. Haha ne oldu? Beyaz. <laughs> Ya git. Git Allah rızası için. Ya.
Allah! Allah! Ben bunu ikisi.
Ya bu ne oğlum? Arkamdan geliyor gizli gizli.
Ben hep. Bak ben hep önde ilk zamanı hepsi.
Bak.
Kaç!
Aa!
Kaç! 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 Kaç!
Aa tamam tamam.
Kaç! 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 Kaç!
Ya.
Kaç! Kaç!
Aa!
Kaç! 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 Kaç!
Aa! Yes!
Aşağısı geriye düştü. Ama ben bundan 9.
Yok. <laughs> Ha, burada ben çok iyiyim. Herkes arkamda kaldı zaten.
Allah.
Burada kalayım. Ya itme kardeşim.
Okey.
Ya çık kardeşim. Ya itiyor ya.
Asıl artık.
Şuradan gideceğim.
Böyle çirkin yeşil kazandı.
Öf, yeşil nasıl kazanır? Yes, 9.
9, 10.
Ya nasıl oluyor? Bana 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 bana. Bu nasıl oluyor? Ha, buna ben biraz alacağım. Lan gelsin. Ha. Hoppa. Ha. Ha ha. Üstten gidersen böyle olursun. Ama üstte hızlandırma var ya. Yes. Sivas kazandı.
Testerelerden sudan gitti.
Hemen çalı kadar.
Allah.
Domates. Domates yüzüne atıyor.
Bu dünyadaki.
Ya herkes domates. Domates domates. Ya bu nasıl? Sen bana ne anlatsın? Yes.
Ama ben ikisi.
Ama sen ikinci oldun, çok beğendim. Yes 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 yes. Halay çekiyoruz. Hop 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 hop. Halay çekiyoruz.
Bakalım bu ne yapacak?
Dans.
Oldu.
Bu ne? Herkes birinci olmuş.
Herkes dans etti.
Bana gelmesin Allah rızası.
Bunda, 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 bunda.
Gelme. Gelme. Ya. Tedirgin ediyorsunuz. Oo, yeşil ama fena oldu. Git.
Abi.
Git.
Abi 2 saat ben güzel saklandı.
Ya sen nasıl saldırıyorsun?
<laughs> Normal sonra duruyorum. Gelen taraftan çekiliyorum. Sonra bekliyorlar 2 saat.
Ya.
Allah! Ay! Allah!
Pardon ya.
Allah! Allah!
Hayır! Hayır!
Bana gelen ölür.
Tamam he.
Allah! What ya? Iska what ya?
Ya hepimizin totosuna gidip batırmışlar. Hayır.
What ya?
Hayır.
Allah! He?
Hocam, hocam, hocam.
Allah! Şimdi gel artık gidiyorum.
Hocam bu böyle gitmez ki. Ya bir söylemesi lazım ona ben.
Ama ben
Ya nasıl istiyorsun? <laughs> Öyle olmaz. Ya bana atma.
Ona
Ya kim bana ateş atıyor? Sen mi ateş atıyorsun? Sen de... Sen mi? Hayır bana ateş atma. <laughs> Atamazsın. Ya nereye atıyorsun? O beni imha etti.
Allah.
Ya ben nereye atıyorum? <laughs>
Allah.
Hay yes sonunda. Evet. Yasin, Yasin. Tap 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 tap.
Evet.
Domates! Domates üstüne domates atar zaten.
Evet. Ama bunu
Oo!
yeni beklermiş.
Arkadaşlar siz de bu oyunu oynayın, tavsiye ederim. Çok güzel. Bir dahaki de video görüşürüz.
Ben oynamaya devam edeyim.
Ve bye bye.